Hatay'da Suriye'den Türkiye'ye yasa dışı yollarla giriş yapmak isteyen 500 kişilik grup sınırda görevli askeri birliğe ateş açtı. Genelkurmay Başkanlığı 55 el ateş açılan saldırıda bir uzman çavuşun yaralandığını duyurdu.
Hatay'da yasa dışı yollardan Türkiye'ye giriş yapmak isteyen 500 kişilik grup sınırda görevli askeri birliğe ateş açtı. Genelkurmay Başkanlığı'ndan yapılan yazılı açıklamada Suriye-Türkiye sınırında eski Oğulpınar Hudut Karakolu bölgesinde dün saat 17.45 sularında Suriye tarafından 500 kişilik grubun yasa dışı yollardan Türkiye'ye giriş yapmak istediği belirtildi. Açıklamada sınırda görevli askeri birliğe 55 el hafif silahlarla ateş açıldığı duyuruldu. Çatışmada bir uzman çavuş sol dizinden silahla yaralandı.